Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Merhaba sevgili izleyiciler, size ve her yerdeki tüm izleyicilere günlük Kutsal Kitap Çalışma Programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Yeni Ahit kitaplarını incelememizde Romalılara mektuba ulaştık ve son bölümde onun Tanrı'nın doğruluğu ya da gerekçesinden bahsettiğini öğrendik. Bütün yollar Roma'ya çıksa da bütün yollar Tanrı'nın doğruluğuna götürmez ki. Bu sadece Mesih'e ve onun merhametine inanmakla elde edilebilir. Tanrı'nın izniyle bugün birinci bölümü ve özellikle birinci ve ikinci ayetleri incelemeye başlayacağız birlikte. Başlamadan önce konuğum Tanrı'nın hizmetkarı Yusuf kardeşe izninizle hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Rab sizi kutsasın.
Rab sizi de kutsasın.
Stüdyodaki konuklarım, sizler de hoş geldiniz. Yusuf kardeş, birinci ve ikinci ayetlerde Pavlus şöyle der. İsa Mesih'in kulu, Tanrı'nın müjdesini yaymak üzere seçilip elçi olmaya çağrılan ben Pavlus'tan selam. Oğul hakkında daha fazla konuşan Pavlus, Rabbimiz İsa Mesih beden açısından Davut'un soyundandır. Lütfen Pavlus'un kendisini tanıtması üzerine yorum yapın. Kendisi hakkında söyledikleri konusunda ne düşünüyorsunuz? Lütfen.
Pavlus iki şey söyledi. Kendisinin hem hizmetkar hem de havari olduğunu söyledi. Hizmetkarla başladı. Elçi Pavlus Şam yolunda Rab İsa ile bir kez karşılaştığında söylediği ilk sözlerin "Tanrım bana ne yaptıracaksın" olduğunu görmek harika. Kendisini bir hizmetçi ve Mesih'i Rab olarak kabul etti. Kendisine İsa Mesih'in hizmetkarı diyerek Filipililer'de aynı şeyi doğruluyor. Pavlus bir hizmetkar olmayı çok seviyordu. Kendisini Mesih'e adadı ve sadece hizmetkar olmayı kabul etmekle kalmadı, bunu bir onur olarak da kabul etti. Aynı Pavlus, Rab eğer söylersem Onu bir havari için en yüksek makamıyla, muhteşem bir konumla onurlandırdı. Bu nedenle kendisi için İsa Mesih'in hizmetkarı, elçisi olmaya çağrıldım diyor. Doğuştan havari olmadığını teyit ediyor. Kendini havari de yapmamıştır. Galatyalılar 1, ne insanlardan bir havari, ne de insan tarafından ancak Tanrı tarafından İsa Mesih'in bir elçisi olarak çağrıldığını söyler. Böylece Pavlus elçiliği hiçbir kişisel liyakate dayanmayan Tanrı'nın çağrısıyla elde etti.
Başka bir deyişle kendisini İsa Mesih'in bir hizmetçisi olarak tanımladı ve bir havari çağırdı. Evet, doğru. Pavlus'un kiliseye zulmettiğini biliyoruz. O küfür ve iftira niteliğindeydi. Kendisi de Tanrı'nın kilisesini boşa harcadığını belirtti. Zulmeden nasıl İsa Mesih'in hizmetkarına dönüşür? Bu dönüşüm nasıl gerçekleşir?
Bu Tanrı'nın yalnızca Saul için değil, Saul'dan önce ve sonra milyonlarca insanla gerçekleştirdiği lütuf mucizesi. Örneğin çarmıhtaki hırsız, Mesih'i küçümseyen bir katildi. Onun dönüştüğünü ve bu durumda Mesih'e tanıklık ettiğini görmek çok şaşırtıcı. Calvin'in yaratılışın başlangıcından bu yana o hırsızın Mesih'i Rab ve Kral olarak itiraf etmesi ve yersiz hiçbir şey yapmayan birinin inancı gibi hiçbir inancın parlamadığını onaylamasına şaşmamalı. Gerçekten bu bir mucize. Etkisini görebiliriz ama açıklayamayız. Mesih'in sözleriyle rüzgar dilediği yerde esiyor ve sesini duyuyorsunuz. Ancak nereden geldiğini veya nereye gittiğini bilmiyorsunuz. Her açıdan bir mucize. Mesih bunu Pavlus'la yaptı mı? Evet, bugün Pavlus gibi küfreden, zulmeden ve iftira eden herhangi bir kişiyle bunu yapmaya hazır mı? Cevap evet, çünkü onu kurtarmak için eli kısa değil. Mesih kendisiyle Tanrı'ya gelen herkesi kurtarmaktan mutluluk duyar.
Şüphesiz Mesih Saul'ü Pavlus'a dönüştürdüğünde aynı deneyimini tekrarlayabilir.
Tecrübe. Evet.
Burada İsa Mesih'in hizmetkarı olan Pavlus elçi olmaya çağrılmıştır yazmaktadır. Lütfen bize Pavlus'un nasıl ve ne zaman elçi olduğunu söyleyin. Pavlus kendisini göndereni bir havarinin görmüş olması gerektiğini bilerek nasıl oldu da havariler gibi Mesih'le birlikte yaşamadan elçi oldu?
Evet, gerçekten önemli bir şeye işaret ediyorsunuz. İncil'e göre sizi göndereni görmeden kendinizi havari ilan ederseniz, Hristiyanlıkta onu göndereni görmemiş bir elçi yoktur ve bu yanlış olur. Pavlus Mesih'i gördü mü? Cevap evettir. Pavlus 1. Korintliler 9'da şöyle der. Ben bir havari değil miyim? Ben özgür değil miyim? Rabbimiz Mesih'i görmedim mi? Bu, Pavlus'un Mesih'i gördüğü anlamına gelir. Peki bu nasıl oldu? Rab ona göründü. Çünkü seni bir hizmetçi ve tanık olarak tayin etmek için göründüm. Böylece Tanrı Pavlus'a göründü.
Celile'de balıkçılardan veya hizmeti sırasında diğer öğrencilerine yaptığı gibi değil. Pavlus, yüceltilmiş olan Mesih gördü ve bu yüzden Pavlus'un 2. bölümde 16. ayetin müjdeme göre demiş olduğu yerde Pavlus'un müjdesinde bir söz görmekteyiz. Bu müjde nedir peki? Bu, kutsal Tanrı'nın bana emanet edilen yüce müjdesidir. Görkem müjdesi, Mesih'i yeryüzünde mucizeler yaparken ya da çarmıhta alçak gönüllülüğünde görmediği için Pavlus'u karakterize eder. Bunun yerine Mesih işi bitirdikten sonra Mesih'i görmüştür ve de evet, tüm göklerin üzerine yükselmiştir.
Elçiliği.
Bir elçinin Mesih'i görmüş ve ondan bir görev almış olması gerektiğini söylemek önemli. Ayrıca mucizevi yeteneklere de sahip olmalıdır.
Pavlus'tan sonra veya şimdiki zamanımızda herhangi birinin elçi sıfatına sahip olması akla yatkın mı?
Tabii ki hayır. Çünkü havarilerin temeli atma konusunda özel bir hizmeti vardı. 20. veya 30. kata ulaşan bir bina inşaatına bakınca, o noktada bir temel oluşturmayı düşünmem gerekiyor mu? Tabii ki gerekmiyor. Ve aynı şekilde havariler, peygamberlerle kilisenin temelini attılar. Bugün bu temeli inşa ediyoruz çünkü bizler İncil'de aldığımız temellerin üzerine inşa etmekteyiz.
Bir havarinin dirilişinden sonra Mesih'i görmüş olması ve hizmeti doğrudan Mesih'ten almış olması gerektiğini vurgulamak için elçiliği tanımlıyor olmamız iyi bir şey. Bu deneyim başka hiç kimseyle yaşanmadı.
Kesinlikle. Asla olmadı.
Pavlus'un gönderilen son elçi olduğu anlamına gelir.
Evet.
Tamam, şimdi bir ara verip konuklardan soru almak için tekrar döneceğiz. Sevgili izleyiciler, aradan sonra görüşmek dileğiyle. Konuklardan bir soru almak için geri döndük sevgili izleyiciler. Hoş geldiniz. Sorunuz lütfen.
Benim bir tane var. Ayet 1, İsa Mesih'in hizmetkarı Pavlus, Tanrı'nın müjdesi için ayrı bir elçi olmaya çağrıldı diyor. Tanrı'nın müjdesi ne anlama geliyor? 4 İncil'den farklı bir müjde mi?
Tanrı'nın müjdesi ne anlama geliyor? Matta, Markos, Luka ve Yuhanna ile ne bağlantısı var?
Bu birçok insanın kafasını karıştıran bir soru işareti oluşturan önemli bir sorudur. Müjde terimi aslen Yunancadır ve Arapça bir kelime değildir. Arapçada iyi haber anlamına gelir. Tanrı'nın dünyaya iyi haberi var mıydı? Evet, var. İyi haber nedir? Tanrı tüm insanların kurtarılmasını ve hakikatin bilgisine ulaşmasını istiyor. Sadece bu şekilde değil. Aynı zamanda kurtuluşları için gerekli olan her şeyi hazırladı. O sadece arzulamakla kalmaz, aynı zamanda hazırlar. Bugün kurtuluş arayan herhangi bir insan kurtulabilir mi yoksa bu imkansız mı? Cevap şudur: Rabbin adını kim çağırırsa kurtarılacaktır. Ve bu, Tanrı'nın dünyaya gönderdiği müjde ya da iyi haberdir. Matta, Markos, Luka ve Yuhanna'nın İncil'lerine gelince onlar biraz farklı. Bize müjdeyi getiren kişinin hikayesini anlatıyorlar. Dört İncil, Mesih'in hikayesinden farklı açılardan bahseder ancak Tanrı'nın müjdesinin teması, Tanrı'nın düşman bir dünyaya sunduğu iyi haberdir. Dünyanın düşmanlığına, tüm düşmanlığına rağmen Tanrı hala, çünkü Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Öyle ki ona iman edenlerin hiçbiri mahvolmasın, hepsi sonsuz yaşama kavuşsun. Evet.
Yusuf kardeş, 4 İncil Matta, Markos, Luka ve Yuhanna ile ilgili olarak 4 İncil'imiz mi var yoksa sadece bir İncil'imiz mi var?
Elbette İsa Mesih'in müjdesi olarak da adlandırılan Tanrı'nın müjdesi olan bir müjdemiz var. Ancak hikayeyi yazan dört kişi var. Yani bir haber ama dört yazar tarafından dört farklı açıdan izlenmiştir. Öyleyse müjde, Tanrı'nın müjdesi veya İsa Mesih'in müjdesi olan bir müjdedir. Bize müjdeyi getiren bir kişi, yani İsa hakkında dört kişi haberi anlattı.
Evet.
Haber dört kişi tarafından farklı dört açıdan anlatılıyor ama dört haberimiz yok burada.
Sadece bir haber
Sadece bir haber. Tanrı dünyayı sevdi ve Mesih'i verdi.
ve bir kişi.
Kim o kişiye iman ederse eğer kurtulacak. Haber bu. Doğru olmak istiyorsanız Mesih'in hikayesini anlatan sadece dört yazarımız yok. Ancak yaratılıştan vahiye kadar tüm İncil bize o kişiden bahsetmektedir.
İsa'nın tanıklığı kehanet ruhudur.
Ona göre bütün peygamberler ona inanan herkesin adıyla günahlardan bağışlandığına şahitlik ediyor.
Yusuf kardeş, Pavlus'un elçi olarak çağrıldığı birinci ayette yazılıdır.
Evet.
Bir elçinin bir misyonu olması gerektiğine göre o halde Pavlus'un görevi nedir?
Pavlus'un görevi Tanrı'nın müjdesini, bu müjdeyi taşımaktır. Çünkü bize Tanrı'nın müjdesine ayrı olduğunu ve bir elçi olmaya çağrıldığını söyler. Yahudi olmayanlara, Yahudi olmayanlar olduğumuz ve Yahudi kökenli olmadığımız için Tanrı'nın Yahudi olmayanlar hakkında düşündüğü ve onları tüm dünyaya müjdeli bir havari gönderdiği gerçeğine değer veriyoruz. Milyonlarca inanan, vaiz, müjdeci ve de her bir kişi kapı kapanmadan bu merhamete katılmaya çağıran radyo programları tarafından hala dünyanın dört bir tarafına taşınan bu harika haberi kabul ettiğimiz için bizler Tanrı'ya şükrediyoruz.
Pavlus'un elçilerin işleri 20'de işaret ettiği ve Tanrı'nın lütfunun müjdesine tanıklık etmek için diyen hizmeti aynı mıdır? Cevaplar mısınız?
Tabii, evet, Elçilerin İşleri 20'nin bu bölümünde Pavlus, Efes'teki kilisenin yaşlılarıyla konuşuyor ve de onlara şöyle diyordu. Canımı hiç önemsemiyorum, ona değer vermiyorum. Yeter ki yarışı bitireyim ve Rab İsa'dan aldığım görevi, Tanrı'nın lütfunu bildiren müjdeye tanıklık etme görevini tamamlayayım. Bu müjdeyi Yahudi olmayanlara taşıdığı için minnettarız.
Pavlus kendisinin Tanrı'nın müjdesine ayrıldığını söylüyor. Cevaplar mısınız? Ayrılmak ne demek?
Ayrılmak sadık demektir. Tanrı onu adadı, onu ayırdı. Böylece Pavlus'un yaşamdaki amacı Tanrı'nın müjdesi oldu. Yani örneğin Pavlus bir çadır yapımcısıydı, öyle değil mi? Bununla birlikte bu işi servet oluşturmak amacıyla değil, başkalarına herhangi bir maliyet yüklemeden müjdeye hizmet etme niyetiyle benimsemiştir. Böylece tüm hayatı bu şerefli amaca, Tanrı'nın müjdesine verilmiş oldu. Hayattaki yegane işi, ilgisi ve amacı Tanrı'nın lütfunun müjdesine tanıklık etmekti. Başka bir şey değil.
Tanrı Pavlus'u müjde için ne zaman ayırdı?
Galatyalılar 1'de Pavlus, ama beni daha annemin rahmindeyken seçip lütfuyla çağıran Tanrı, uluslara müjdelemem için oğlunu bana göstermeye razı olunca hemen insanlara danışmadım diyor. Pavlus annesinin rahminden itibaren ayrı tutulmuştu. Yeremya'nın sözüyle sen doğmadan önce seni kutsadım, seni milletlere bir peygamber atadım. Tabi bu ayrılık Tanrı'nın Şam yolunda Pavlus'la karşılaşması ve kendisine bir hizmetkar ve bir tanık olarak atandığını bildirmesiyle gerçekleşti. Yani doğumundan önce atandı ancak Şam yolunda çağrıldı.
Doğru. Ara vereceğiz. Bir başka soru almak için tekrar döneceğiz. Değerli izleyiciler, aradan sonra görüşmek dileğiyle.
Tekrar hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Hala Romalılar 1. bölüm 1. ve 2. ayetler üzerinde çalışıyoruz. Şimdi başka bir soru zamanı geldi.
Tanrı'nın sevindirici haberinin Tanrı'nın insanlığa hazırladığı ve İsa Mesih'in bize getirdiği kurtuluş olduğunu öğrendik. Tanrı bu kurtuluşu ne zaman hazırlamaya başladı? Mesih'in enkarnasyonuyla mı yoksa ondan önce mi başladı?
Tanrı Mesih aracılığıyla kurtuluşu ne zaman hazırlamaya başladı Yusuf kardeş?
Tanrı dünyanın kuruluşundan önce başladı. Örneğin 1. Petrus 1'e 18'de biliyorsunuz ki atalarınızdan kalma, boş yaşayışınızdan altın ya da gümüş gibi geçici şeylerle değil. Peki neyle o zaman? Kusursuz ve lekesiz kuzuyu andıran Mesih'in değerli kanının fidyesiyle kurtuldunuz. Evet, dünyanın kuruluşundan önce bilinen Mesih, çağların sonunda sizin yararınıza ortaya çıktı. Böylece Tanrı kuzuyu dünya kurulmadan önce hazırladı. Bu yüzden tüm saygımla diyorum ki, Adem düştüğünde Tanrı paniğe kapılmadı çünkü o zaten çözüme sahipti. Rab Tanrı, İncil'de müjdeyi tanıtan haberi verdi. Kadının soyu yılanın başını ezecektir. Tanrı eski ahit boyunca bize Mesih'in kişiliği hakkında ışık vermeye devam etti. Yeni ahitte özellikle 4 İncil'de Mesih'le yüz yüze görüşene kadar. Matta, Markos, Luka ve Yuhanna.
Cevabınız kurtuluşun insanlığın ihtiyaçlarını karşılamak için olmadığını, sonsuzluktan beri Tanrı'nın zihninde olduğunu ima ediyor.
Kesinlikle.
İnsanlığın ihtiyaçları dışında kurtuluşun amacı nedir?
İlk olarak Tanrı'nın ihtişamıyla ve onun amaçlarının gerçekleşmesiyle tanışır. Tanrı'nın insanlık için amaçları vardır. Sadece beni cehennemden kurtarmak için değil, aynı zamanda kilisedeki amaçları Efeslilere mektubunda açıkça bildirilmiştir. Ayrıca Mesih'in ölümü kiliseyi getirmekti. Mesih kiliseyi sevdi ve onu kendisine sunması için kendini verdi. Sonuç olarak kurtuluş şunları tatmin eder. Birincisi Tanrı'nın ihtişamı, ikincisi Tanrı'nın amaçları, üçüncüsü günahla zarar görmüş yoksul ve muhtaç insanın ihtiyaçları.
Yusuf kardeş, ikinci ayet kutsal yazılarda peygamberleri aracılığıyla önceden vaat ettiği yazıyor. Mesih ve kurtuluş referanslarını eski ahitte nerede bulabiliriz?
Yani eski ahitin neresinde Mesih ve kurtuluş referanslarını bulamıyoruz ki, değil mi? Onları eski ahitin her bölümünde görüyoruz. Bunun kanıtı Mesih'in Emmaus'un iki öğrencisine kendisiyle ilgili her şeyi Musa'dan başlayarak ve de tüm kutsal kitaplardaki tüm peygamberlere açıklamış olmasıdır. Görüyorsunuz değil mi? Tüm kutsal yazılar. Kutsal kitap.
Bizlere sadece eğlenmemiz için masallar anlatmaz.
Ya da hikayeler.
Sıkılmadığımızdan ve Tanrı bizi bazı masallarla eğlendirdiğinden değil, bize tek bir hikaye veriyor. Dünyanın kuruluşundan önce başlayan, sonsuzluktan sonsuzluğa kadar devam eden ve zamanın doluluğu içinde devam eden harika aşkın hikayesi, referanslarla dolu bir hikaye.
Bu konuyu biraz daha açar mısınız?
Yani burada örneğin kutsal yazılarda hem müjde hem de Mesih'e atıfta bulunulduğu anlamına gelen Tanrı'nın önceden vaat ettiği İncil'i kutsal yazılarda okuyoruz. Müjde veya Mesih'in referanslarını ister misiniz?
İkisi de bir, değil mi?
İkisi de birdir. Mesih'le ilgili olarak kutsal yazılar bize onun nerede doğacağını, nasıl doğacağını, nerede yaşayacağını, ne yapacağını, niteliklerini ve kişiliğini, nasıl öleceğini, kimin ona ihanet edeceğini ve ne kadarıyla. Yeni Ahit'te Mesih hakkında okuduğumuz tüm detaylar Eski Ahit'te de mevcuttur. Matta tek başına Eski Ahit'ten 60 referans içeriyor. Yani sanki Yeni Ahit'in başında yer alan bu Matta kitabı bize yeni şeyler değil, Eski Ahit'in istisnasız söylediği her şeyin yerine getirildiğini anlatıyormuş gibi. Örneğin ilk iki bölümde Matta, kutsal yazıların yerine getirilebilmesi için Mesih'in bakireden doğduğunu söyler. Mesih Betlehem'de doğdu çünkü Mika'da böyle yazıldı. Mesih Mısır'a gitti, Mısır'dan oğlumu çağırdım yazılı olduğu için. Mesih Nasıra'ya döndü. Çünkü Nasıralı olarak adlandırılacak yazıyordu. Evet, çocuklar öldürüldü çünkü yazdığı gibi Rahel çocukları için ağlıyordu ve rahat edemeyeceklerdi çünkü öyle değillerdi. Yeni Ahit'teki Mesih'in yaşamının ayrıntıları orijinal olarak eskidedir ve bu kökenleri olmayan bir hikaye olmayan, bu şerefli büyük kitapla ilgili olarak beni doldurur. Aksine günah dünyaya girdiği andan itibaren Tanrı insanlarla Mesih ve ondan sonra Yeni Ahit'te bulduğumuz harika hikayesi hakkında konuşmaya başladı.
Daha da açgözlü olacağım ve sizden daha spesifik yanıtlar isteyeceğim. Lütfen bize Mesih'in adı, tam doğum yeri ve bakireden doğumuyla ilgili 3 eski ahit referansı verin. Bir bakireden doğacağı anlamına gelir. Bu izleyicilerimizin bu gerçekleri takip etmesine yardımcı olacaktır. Buyurun.
Yani Mesih'in adıyla ilgili olarak İşaya 9'a 6, onun adı harika öğütçü, güçlü Tanrı, ebedi Baba, esenlik önderi olacak. Bakireden doğumuna gelince, Yeşaya 7'ye 14. İşte kız gebe kalıp bir oğul doğuracak, adını İmmanuel koyacak. Doğum yeriyle ilgili olan Mika 5'e 2. Ama sen ey Betlehem Efrata, Yahuda boyları arasında önemsiz olduğun halde İsrail'i benim adıma yönetecek olan senden çıkacak.
Onun kökeni öncesizliğe, zamanın başlangıcına dayanır.
İsa'nın tanıklığı peygamberlik ruhudur.
Adına yücelik olsun, sizi de.
Rab sizi kutsasın Yusuf kardeş. Konuklarımızla bölümü gözden geçirelim. Pavlus'un ne zaman ve nasıl havari olmaya çağrıldığını bilmek istiyoruz. Pavlus'tan sonra veya hatta günümüzde bir kişinin elçi olarak adlandırılması mümkün müdür?
Birinin havari olmasının iki şartı vardır. Birincisi Rab İsa'yı dirilişinden sonra görmüş olmalı. Bu Şam'a giderken Rab ona göründüğünde Pavlus'un başına geldi. İkincisi Pavlus'un da sahip olduğu mucizevi yeteneklere sahip olmak. Şimdiki zamanımıza gelince hiçbir elçi yok. Çünkü onların rolü temeli atmaktı. Bu yüzden artık yeni havarilere ihtiyaç yoktur.
Tanrı kurtuluş için ne zaman hazırlanmaya başladı? Mesih'in doğumunda mı yoksa daha öncesinde miydi?
Kurtuluş kavramı dünyanın kuruluşundan önce de vardı. Bu yüzden Tanrı Adem'in düşüşünde paniğe kapılmadı. Bizim için kurtarıcımız Mesih hakkındaki eski ahit kehanetlerinde onayladığı bir kurtuluş planı vardı. Mesih beden olarak geldiğinde ve 4 İncil'deki kurtuluş öyküsünde onların yerine geldiğini gördük.
Hepinize teşekkür ediyorum. Rabbin lütfuyla bir sonraki bölümde çalışmamıza devam edeceğiz. Teşekkürler Yusuf kardeş.
Rab sizi korusun.
Sizinle çalışmak zevk.
Teşekkürler kardeşim.
Sonraki bölümde görüşmek üzere.
Tabii.
Sevgili izleyiciler, Romalılar için mektubun temasının Tanrı'nın müjdesi olduğunu, Tanrı'nın yüreğindeki iyi haber olduğunu ve bizi kurtuluş araçlarımızı düzenleme derecesine kadar sevdiğini bilmemizi istediğini öğrendik. Çarmıhta ölen Mesih'in çarmıha gerilmesiyle kurtuluşu hazırlayan Tanrı'dır. Bu her birimize Mesih'e bir öğretmen veya peygamber, iyi bir adam veya mucizeler gerçekleştiren biri olarak inanmanın yeterli olmadığını söyler bizlere. Tanrı'nın kabulünden zevk almanın tek yolu sevgili izleyiciler, ölen ve yeniden dirilen Mesih'e inanmaktır. O bedende tezahür eden Tanrı'dır çünkü o kefarettir, büyük fedakarlıktır. Mesih'e karşı konumunuzu belirleyin. Onu kurtarıcı ve Rab olarak kabul edin. Sonsuza dek Tanrı'nın kabulünden zevk alacaksınız o zaman. Yeni bir bölümde tekrar buluşuncaya dek Rab sizlerle olsun.
إذ دخلت قدسك ورأيت عرشك، كلهم من حولك ينشدون مجدك.
أخجلتني صورتي وصرخت ويلتي، هل نظيري ينفع لسيدي؟ منيتي يا سيدي أذهب حيث تريد، فكل ما في يدي لسيد المجيد. لم أعد لأبتغي، لم أعد ربي أريد، فليكن مجد اسمك رسالتي. عند طهر عرشك أدرك نجاستي، من أنا يا سيدي كي تجيب طلبتي؟ مس ربي شفتي بلهيب جمرك، عندها أستمع لأمرك. منيتي يا سيدي أذهب حيث تريد، فكل ما في يدي لسيد المجيد. لم أعد لأبتغي، لم أعد ربي أريد، فليكن مجد اسمك رسالتي. أي مجد سيدي، أي فخر كي يزيد، أي بهجة هنا، إنني بك سعيد. أعجز يا سيدي أن أفي الحب الفريد، بسرور سيدي أطيعك. ها أنا يا سيدي أذهب حيث تريد، فكل ما في يدي لسيد المجيد. لم أعد لأبتغي، لم أعد ربي أريد، فليكن مجد اسمك رسالتي.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır.
Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.